Afetten etkilenen gençlerin güçlendirilmesi amacıyla yürütülen Farkında Mıyız projesi Elazığ'da başladı. Proje kapsamında iki gün sürecek etkinliklerde gençlerin afet sonrası sosyal dayanıklılığının artırılması hedefleniyor. Gençlik ve Spor Bakanlığı ile İnternet Medya ve Bilişim Federasyonu işbirliğinde yürütülen Afetten Etkilenen Gençlerin Güçlendirilmesi Destek Programı kapsamında hayata geçirilen Farkında Mıyız projesinin Elazığ ayağı başladı.
Artık ona bağımlısınız. Yani nerede bağımlı olup nerede bağımlı olmadığımızı tanımlamak lazım ki daha sonra işin bilimsel tarafına geçilebilsin.
on yedi on dokuz Ekim tarihleri arasında gerçekleştirilecek proje kapsamında çeşitli söyleşi ve etkinliklerle gençlerin afet sonrası sosyal dayanıklılıklarının artırılması ve toplumsal farkındalıklarının geliştirilmesi amaçlanıyor.
Türkçe dünyada en çok üretilen web sitesi içeriği dilinde dördüncü sırada. Yani bu önemli bir e, rakam. E, Türk dili belki pek çok yerde aşağıda görünüyor ama internet web sitesi içeriğinde biz de orada da önlüyüz. Bu önemli bir şey ve aslında do- doğru bir şey.
Programın selamlama konuşmasını yapan İ M E F Genel Başkanı Doktor Süleyman Basa, internetin doğru şekilde kullanılmasını sağlamak amacıyla geçtiğimiz on yıldan bu yana çalışma yürüttüklerini ifade etti.
Einstein M C kare formülünü buldu. Dünyada bütün atomu çekirdeği parçalandı ve dünyada bütün sanayi değişti. Ama Hiroşima'ya atom bombası olarak atıldığı zaman herhalde çok mutlu olmamıştı kendisi de kimse de. O yüzden internet böyle bir şey, çok yararlı. Düşünün ki pandemi yaşadık. İnternet olmasaydı en az bir yıl okulumuzu kaybetmiştik, işlerimizi yapamamıştık. Ama bunun yanında da bağımlılık noktasında Türkiye'de şu anda en önemli bağımlılık, internet bağımlılığı olarak görülüyor. İşte biz bunu aslında bugün beraber tartışacağız. Aslında sizler bizden daha iyi biliyorsunuz. Bugün değerli uzman arkadaş hocalarımızla birlikte Gençlik Spor Bakanlığı'nın desteğiyle afetten etkilenen gençlerin güçlendirilmesi destek programı kapsamında bir aradayız. Değişik etkinliklerle bu projeyi yürütüyoruz. Bugün de buradayız. Yarın gene başka bir salonda e, Cumhuriyet'ten günümüze bir e, Milli Eğitim Bakanlığımızın hazırladığı önemli bir çalışmayı beraber sunacağız.
Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdülsamet Eren, böyle anlamlı bir organizasyona Elazığ'da ev sahipliği yapmaktan mutluluk duyduklarını ifade etti.
Tabii Gençlik ve Spor Bakanlığımız, Türkiye İnternet Medya Bilişim Federasyonu ve aynı zamanda Tim bir ortaklığıyla hem afetten etkilenen gençlerimiz için hem de farkında mıyız bağımlılıkla mücadele ile alakalı çok ciddi ve faydalı bir proje sonlanıyor. Ben bu anlamda Çok kıymetli abimiz, üstadımız Doktor Süleyman Basa ve ekibine, hazırına çok teşekkür ediyorum.
Program kürsü konuşmalarının ardından Farkında Mıyız Bağımlılıkla Mücadele Konferansı'nın düzenlenmesi ve soru cevapla devam etti.
Ee, şu anda ne eğitimde ne istihdamda olan gençlerle ilgili çalışmalar yapıyoruz biz de Sivas'ta. Ee, ve bakıyoruz ki insanlar dijital itibar diye bir kavramı bilmiyor. Dolayısıyla inşa edememiş. Kendileri hakkında diğer insanların ne bilmesi gerektiğini organize edememiş. Nereye geliyor konu? Bağımlılıkla birlikte konuyu oraya bağlayacak olursak içeri girmişiz, tüketmişiz, çıkmışız. Oysa orada bir gelecek inşası söz konusu. Benim sizlerden ricam dijital itibar kavramını aklınızda tutun, internette araştırın, LinkedIn profilinizi oluşturun ve geleceğinizi bugünden inşa edin.